Hepinize merhaba, ben Elif Koç. Umarım bu yıl hepimiz için çok güzel geçer. Sevdiklerinizle sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler geçirmeniz dileğiyle. Ayrıca de eğer heyecanlı ve macera dolu günler geçirmek ve güzel anılar biriktirmek istiyorsanız hepinizi kamplara bekliyorum. Hoşçakalın.
Merhaba, ben Nehir Koç. Geleceğin Yıldızları'nda çok güzel aktiviteler yapabiliriz. Lütfen sen de Geleceğin Yıldızları'na kaydolduğundan emin ol ve iki bin yirmi beş yılına harika bir kamp anısı bırak. Mutlu yıllar, kampa bekliyoruz.
Çok güzel bir Hollanda sabahından günaydın. Ben Ege Koç. Umarım iki bin yirmi dört yılınız tam istediğiniz gibi çok güzel geçmiştir. Şimdi çok daha güzel olacağına emin olduğumuz bir iki bin yirmi beş yılı bizi bekliyor. Umarım bol bol kamplı olur. Kamplarda görüşürüz.
Merhaba, ben Kaan Koç, Medipol Üniversitesi'nin fizyoterapi öğrencisiyim. Ayrıca bir arama kurtarma derneğinde gönüllü olarak görev alıyorum. Geleceğin Yıldızları'nda ise Doğa Macera Kampı program direktörlüğünü yapıyorum. Yeni yılda iki bin yirmi beşte yeni insanlarla tanışmayı, yeni şeyler görmeyi ve yepyeni deneyimler kazanmayı diliyorum.
Arkadaşlar merhaba, ben Demir Koç. Hepinize öncelikle mutlu yıllar diliyorum. Yeni yılda da bu yılki gibi kamplarda sizi bekliyor olacağım arkadaşlarımla. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz.
Herkese merhabalar, ben Ayşenur Koç. iki bin yirmi dört yılında kampta çok güzel vakitler geçirdik. Umarım iki bin yirmi beş yılında da hep birlikte oluruz. Herkese mutlu yıllar dilerim.
Herkese merhaba, ben Merve Koç. Sizleri ve kampı çok özledim. Umarım iki bin yirmi beş yılı daha çok anılar biriktirebildiğimiz, sağlıklı, mutlu, huzurlu, doğayla iç içe ve sportif bir yıl olur. Sizleri çok seviyorum. iki bin yirmi beş yaz ve kış kamplarında görüşmek üzere. Mutlu yıllar.
Hello, this is Lara Koç. We are all looking forward to seeing you in the twenty twenty-five winter and summer camps. Have a happy new year.
Merhaba, ben Azra Koç. Bu yıl Geleceğin Yıldızları'nda ilk koçluk deneyimimdi. Belki de hayatımdaki en unutulmaz, en güzel anılarımı burada edindim. Hepimize başta sağlık, sonra bol bol kahkaha ve çok güzel anılar diliyorum. Kampta görüşmek dileğiyle, mutlu yıllar.
Herkese merhaba, ben Efe Koç.
Ben Eylül Koç.
Ben de Ege Koç. Herkese sağlıklı, mutlu, mutlu yıllar dileriz.
sevdikleriyle Kampta görüşürüz.
<laughs>
Herkese merhaba, ben Eslem Koç. Harika bir iki bin yirmi dört geçirdik. iki bin yirmi beş yaz ve kış kamplarında seni aramızda görmek için sabırsızız. Mutlu yıllar.
Herkese merhaba, ben Azra Koç. iki bin yirmi dört yaz kamplarında çok eğlendik. iki bin yirmi beş yaz kamplarına çok hazırız, çok heyecanlıyız. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Herkese iyi yıllar dilerim.
Herkese merhaba, ben Yasemin Koç. iki bin yirmi beş yılında hepinize sağlık, mutluluk ve bol eğlence diliyorum. Ee, iki bin yirmi beş kamplarında sizinle buluşmak için sabırsızlanıyorum çünkü hazır olun, iki bin yirmi beş yılında çok eğleneceğiz. Hepinize mutlu yıllar.
Merhabalar, ben Rıfat Koç. Bütün Geleceğin Yıldızları ailesine çok güzel bir yıl diliyorum. Mutlu seneler.